Bir süredir hastanede ileri yaşa bağlı rahatsızlıklar nedeniyle tedavi gören Abdullah Şahin, dün oğlu Karabük İl Kültür ve Turizm Müdürü İbrahim Şahin'in evinde hayatını kaybetmişti. Şahin için Ovacık ilçesine bağlı ikinci köyünde tören düzenlendi. İkinci namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Şahin'in naaşı aile mezarlığında toprağa verildi.
Şahitlik eder misiniz? Mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Allah haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Allahu Ekber.
Cenaze törenine Şahin'in yakınlarının yanı sıra Karabük Valisi Mustafa Yavuz, Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumcuoğlu, AK Parti Genel Sekreteri Eyüp Kadir İnan, eski Meclis Başkanı İsmet Yılmaz, eski Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, belediye başkanları, siyasi parti temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Sen geç abi, geçiyorsan.